Marmaris Halk Forumu üyeleri Ankara'da ODTÜ yerleşkesinde ve Tuzluçayır'da devam eden eylemlere destek verdi. Ortadoğu Teknik Üniversitesi kampüsü içinden geçirilmek istenen yol nedeniyle başlayan eylemlere destek için forum üyeleri akşam saatlerinde on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı'nda toplandı. Üyeler ellerinde Türk bayraklarıyla duran adam eylemi yaptı. Forum üyeleri Gençlik Meydanı'na çeşitli pankartlarla birlikte Gezi Parkı'nda başlayarak yurda yayılan eylemler sırasında hayatını kaybedenlerin fotoğraflarını koydu. Forum üyeleri Mustafa Kemal'in askerleriyiz, Diren ODTÜ, Diren Türkiye, Türkiye Suriye kardeştir, Amerika kalleştir, diktatör istifa sloganları attı.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Diren ODTÜ, diren Türkiye. Türkiye Suriye kardeştir. Amerika kardeştir. Türkiye Suriye kardeştir. Amerika kardeştir. Diktatör istifa. Diktatör istifa.
Marmaris Halk Forumu üyesi Hasan Bektaş eylem hakkında şöyle konuştu.
Direnişimizi yapıyoruz. ODTÜ'deki direnişçi arkadaşlara selam söylüyoruz. Hatta sadece ODTÜ değil, Tuzluçayır'daki direnişe de selam söylüyoruz. Tuzluçayır'da da büyük bir direniş var. Onları da yanlarında olduğumuzu bildiriyoruz. ODTÜ Büyükşehir Belediyesi Melih Gökçe yani taşa vurdu kazmayı. ODTÜ Büyükşehir Belediyesi'ni götürecek. ODTÜ büyük bir üniversite ve oradaki öğrenciler Melih Gökçe'yi Ankara'dan silecekler.
Diren ODTÜ, diren Türkiye.